Da kalmadı Allah'a. Oho. Benle uğraşırsam böyle olur. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün paint the town Red oynuyorum. Arenada oynayacağız, kapışacağız gladyatör gibi. Bu arada arkadaşlar yaklaşık bir 10 gündür video atamadım çünkü yoğunluğum çok. İşe gidiyorum, kursa gidiyorum. Bir de maç fikstürlerim var. Şimdi 8 günde 3 maç, bir de herhalde 2-3 tane de antrenman yapacağım. O yüzden biraz yoğunum, kusura bakmayın. Hemen arenada başlayalım moduyla. 10 tane challenge modu var. 10'uncuya gelmeye çalışacağım. Bakalım kaça kadar geleceğim. Ben önceden oynamıştım herhalde, bir 5'e mi 6'ya kadar mı ne gelmiştim. Biraz zor bu oyun. Şöyle. Lan onu ben alacaktım, bırak lan. Lan senin neyin o? Ver bakayım. Hop, yersin kafanı gürzü. Arkadaşlar can azaldığı zaman levelden levele biraz doluyor. Yani full dolma veya hiç dolmama gibi bir şey yok. Tamam. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah diyorum. Oo. İşin zor kısmı benim için şu. Ben bu videoyu çekiyorum. Bunu çektikten sonra nereye gitti lan o şey? Çektikten sonra maça gideceğim. Oruçlu oruçlu maça çıkacağım arkadaşlar. Siz büyük ihtimal bu videoyu izlerken. Şu an benim için bir o zor gözüküyor. Lan ne çok kişi varmış burada, öldür öldür bitmedi. Ay ay aman aman. Yok mu lan şurada bir güzel bir şey? Şunun bir muştası olacaktı şurada da. Rastgele E'ye basıyorum şuradan. Aha bunu aldım, tamam. Bir şey alsın diye. Lan kafana muştaydın lan, nasıl ölmüyorsun? Hobala zobala. Var mı daha? Kim kaldı? Ha, bu dayı mı kalmış? Tamam. Birinciyi hallettik. Gelelim ikinciye. 10'uncuya gelebileceğiz mi? Onu çok merak ediyorum ya. Ben bakalım. Ha, şunlar şeyler ya. Korsan mıydı bunlar, neydi? En aynı bıçağını bir alayım ben. Lan öyle siz niye kalabalık geldiniz? Al sana, al sana, al sana. Orada iyi yumruk yemedik kimseden. Hop hop. Şöyle şöyle dolana dolana vururum herhalde birine. İlla denk gelir ha. Lan şu ne? Adamın kafasına kılıç mı saplanmış, öyle havada duruyor.
Heh, bir tane yedik. Bir tane daha mı yedik? Po Allah sizi kahretmesin. Şöyle kılıçlı olan yok mu? Yokmuş. Tamam, bunu da hallettik. Güzel. Şimdi boksörlerin levelindeyiz. Zor olacak bu boksör ha. Yaka yaka öldürmüştüm. Tekmeyle öldürmüştüm. Sonra ölmüştük falan. Bu kadar. Gel lan. Bizim şimdi 4 tane dostumuz var. Heh, o boksörler gelin lan. Lan boksör çık dışarıya. Hani vardı ya Şafak Sezer'de bir tane boksör sahnesi.
Boksör. O perdenin arkasında görüyorum seni. Ben buradayım. Telefonum var, ara beni. Bir problemin varsa.
Lan bizim elemanlar ne ara öldü lan? Dur bakayım şunları şuraya oturtabilir miyim? Otur lan. Aa, biri oturur gibi o. Bizim geri zekalı oturmuş. Ya sen niye oturuyorsun ya? Sana özel mi yaptık biz bunları? Ha, bir ikiye oturmuşlar. Şöyle bir dolandırayım şunları gene, biri belki oturur. Ama artık birinizin oturup da ölmesi lazım. Ya yok, nasıl? Oturmuyorsunuz. Dön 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 dön. Allah bizi oturuyorduk az daha. Lan otursana be. Lan oyun bug'da mı? Neyde kaldık? Niye kimseye saplanmıyor bu? Bak oturacak ama. Ha? 3 tane enayiyi aldık. Bizim bir arkadaşın sopası mapası olacak. Buna da bu ikiz dingilleri alalım. Tamam, o kadar basit. Güzel oturttuk ama orada 3 kişiyi güzel oturtturduk. Erken bitti bu ya. Kaçta? 2 dakika oldu mu? 1,5 dakika çok iyi. Ben normalde 3-4 dakikada bitiriyorum. Yarı yarıya. Şimdi gelelim bu dayıya. Salak ver lan şunu. Şimdi kafaya bir daha vuralım. Ölmez o şimdi ya. Amıçka. Allah niye öyle geldiniz siz ya? Bu adam ölmedi mi kafasına? İyiyip de nasıl ölmedi bu? Aa, mıçkayı aldık. Mançka mıdır mançka mıdır nedir bu? Hop hepsini zıplattım. Heh, mıştalar.
Ya nasıl vuruyorsun? Lan senin ben var ya. Şurada bir şey daha olacak, güzel. Ya şu adamı öldürmesi biraz sıkıntılı oluyor ya. Şunları tekmeyle mi öldürsek, ne yapsak? Şu şeyi harcamak istemiyorum çok. Muştayı. Daha silah yok çünkü burada. Gel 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 gel. Bir tane de sana tekme. Oh çok güzel. Ya harcamayacağım diyorum da ölmüyorlar bu sefer de ya. Şunun kafasında var gerçi. Şunu al lan. Lan nasıl alamıyorsun? Ver oyun bir şey ver, ver oyun bir şey ver. Şurada sandalyemiz mi var? Elime alayım hemen. Gel lan buraya. Sen bize ha? Artistik ha. Oy. Onu hareketi de öğrenmiş. Şimdi biz bunu nasıl yeneceğiz? Biz bunu nasıl yeneceğiz? Ölmüyor ya. Lan bu tuzak muzak diyor ki çekelim. Dolan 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 dolan. Elinde ne varsa öldür şunu ya. Elinde de bir şey yok ki. Şurada para mara olacaktı. Dolarlar olacaktı. Nereye gitti bu? Hatta muşta falan hiçbir şey yok mu? Varmış. Allah. Mecbur yakın dövüş sanatlarıyla vuracağız bunu. Allah öldük sandım ya. Aa ne? Gerizekalı. O hareketi yeni öğrenmiş bize deniyor ya. Utanmaz arlanmaz. Bak seni dolarlarım. Bak seni dolarlarınla öldürürüm. Benim param var ulan. Benim param var. Adamın kafasında dolarla parçaladık. Adam hala ölmedi. Ya yok daha bir şey at. Bardak gel. Adam bir hareket yapsa biz mefta olacağız. O belli de. Bir şey arıyorum şu an. Bir şey. Oyun da sağ olsun çok yardım etmiş bize ya. Hiçbir şey bırakmamış. Çok çok şey verdin bugün sen bize oyun. Yok mu adamların şurada E'ye bas, E'ye bas. Bir şey yok mu burada ya? Şuna lan. Adam parçası herhalde o. Yok bu oyun bize eğleniyor.
Ya öyle çıkmasam var ya, çok 10 numara bir şey yapacağım da. Bir anda atlıyor üzerimize, o kötü işte. Allah! Enseyi sıyırdı. Zor lan zor. Vallahi sinir stres gibi bir oyun. Burada bir şey yok ki fırlatayım bir daha ya. Lan şu adamlarda nasıl bir şey olmaz ya. Lan ölsene evladım benim. Öl öl. Oh be. Ve kılıcı şöyle saplasa zaten bitmiştik biz. 4. 4'te miyiz? 5'teyiz, 5'teyiz, 5 5. Ya şu shockwave'imiz bir de olsa bir vuracağım şöyle, hepsi dağılacak da. Bak bak, shockwave diye adam değil bu shockwave. Hemen düşüyor. Bizim salaklar hemen ölmüş. Bizim salaklar. Gittiler kesin şu şeylere oturdular. Sakin oynamamız lazım. Sakincene shockwave'i doldurmam lazım daha doğrusu. Allah. Allah'tan sakince diyoruz ya. Bunların hepsi tek yakalasam. Tek yakalayabilsem mi hele bir tek. Heh, orada yan lan. Et mi lan bu? Et bu adama ne yapacak? Bizi yiyecek çiğ çiğ. Eti yese ne olacak? Yok, bir tane yedik. Vallahi bir tane yedik. Uzaktan savaşacağız. Alan dar. Bunlar çok kişi. Biz çok azız ya. Bizim salaklar hemen oturmuş o şeye. Ne yapmam lazım? Şunu al bakayım.
Elimizde niye bu kadar parçalanıyorsun siz? Onu da anlayamadım ben. Ver zopa yok mu zopa? Lan shockwave, o kadar adam vurduk, bir dol lan. Lan şunu al ya. Gerizekalı. Allah, nereye gitsek ölüm. Allah lan canımıza ne oldu lan? Lan silah da kalmadı Allah'a. Oho. Benle uğraşırsam böyle olur. Hadi aslanım. Shockwave dol. Dur. Sakin. Lan kılıcı al. Ah dolmuş. Dur dur. Bırak onu. Gel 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 gel. Ben sizi şuraya bir çekmesini bilirim. Toplanın lan. Şimdi toplanın. Allah. Oturan oturdu, oturmayan bizi oturtacak şimdi. Lan can. Ay çok sıkıntılı. Çok canıma ihtiyacımız var şu an. Sakinleş, sakinleş. Sakin ol. Ay lan dokundum sandım lan. Daha bir şey alamıyoruz mu? Daha bir şey alamıyoruz mu? Dur lan dur, sakın baga maga bir şey girme. Geri kaç, az geri kaç. Allah, bunlar niye ölmedi ya? Lan bir shockwave daha ihtiyacımız varmış galiba. Yerde bir şey arıyorum şu an. Yerde bir şey arıyorum. Hiçbir yere değmeden. Fırlat. Lan kafana bıçağı yedin. Eşşoğlu eşek. Allah Allah. Al al kaç, al kaç, al kaç, al kaç.
Sakin olmalıyız. Bıçaklara değmemeliyiz. Kaçmalıyız. Kaç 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 kaç. Şurada bizim bir sürü mühimmatımız var. Gel lan şu satırlan adamı nasıl parçalarım ben şimdi var ya. Ay ölmüyor ya. Satırlar. Adam bir şey soruyorum. Kafanıza satır yeseniz yaşar mıydınız ya? Bu kadar açık ve net ya. Bir iki adamla pataklayacağız. Heh, son kaç? İki mi acaba? İki kişiden mi öldürünce shockwave verecek? Ulan tribün tezahürat yapacağını az bir şey at lan. Aa, ölüyordum vallahi. Nereye fırlattım lan? Yanlış yaptım ben onu. Allah ya, bu dikenler bize şey mi koymuşlar? Gel gel gel. Şimdi değil. O shockwave vallahi çok kötü bir yola gitti. Tam vurdum ettim şey oldu. Diken kapandı. Ya böyle saçmalık mı olur ya? Lan ay, şu an sinir stresten ne yapacağımı da bilmedim. Kaça kaça oynuyorum şu an. Kaçak dövüşüyorum. Lan şurada yok mu lan bir şey? Gel lan gel. Allah, ölüme gidiyoruz. Ya kafasına bıçak mıdır satır mıdır yiyip de ölmeyen kim kalmış bu memlekette? İrfan Tatlıses bile o keleş de ölmedi en azından. İkiniz mi kaldınız? İkiniz dingiller. Oh be. Oh be lan, şuraya geçtik ya. 5'i geçtim. Vallahi ilk defa geçtim ben. 6 dakika, 6,5 dakikada geçmişim. 6'dayız hep büyük ihtimalle, aynen. Bu ne lan, bir boksör mü var? Bir bundan ben mi varım? Biri bir şey mi attı lan oraya? Abi bu kolaya benziyor da niye böyle tek oldu onu anlamadım. Bunu ateşe çekelim gel. Dur dur. Enayi. Enayi değilmiş. Ya şuraya otursana be. Herhalde bize silah milah hiçbir şey vermeyecek. Teke tek dövüşeceğiz. Öyle değil mi? Öyle.
Lan boksör. Bizim iman gücümüz var lan. Ay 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 ay. Aha biz bittik. Vallahi bittik. Vallahi bittik. Şuraya oturttuk oturttuk. Oturtamadık, bizi oturtur o. Gel gel. Onu anca öyle alırım gibime geliyor. Şöyle dolandırmam lazım galiba onu. Oy. Buradan gel, buradan. Salak seni. O da dolanıyor. Akıllı çıktı adam. Gel yan yan. Mecbur böyle alacağız herhalde dümbüyü. Allah'ımıza kavuşturdu. Sonraki bölümlerde deneyeceğim arkadaşlar ya. Onu teke tek de dövmesi biraz zor oluyor çünkü bir vuruşta zaten ölüyorsun. Neyse bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.